Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda size soy ağaçlarından bahsedeceğim. Şimdi soy ağaçlarında şöyle bir durum var. Tek bir konu değildir. Diğer konuların içerisinde yani kan grupları, eşeye bağlı kalıtım, otozomal kalıtım gibi tüm kalıtım çeşitleriyle alakalı soy ağaçlarına dair sorular görebilirsiniz. O yüzden soy ağaçlarını soru üzerinde anlatmak çok daha doğru. E, bu nedenle otozomal baskın özelliğin kalıtımıyla başlıyoruz soy ağaçlarına. Şimdi örnek bir soy ağacı verilmiş bize. Otozomal baskın bir özellik gösteriyor taralı olan bireyler ve numaralandırılmış olan bireylerin hangisinin genotipini tam olarak bulamayız şeklinde bir soru var karşımızda. Şimdi burada arkadaşlar yuvarlak olanların dişi, kareyle gösterilenlerin erkek olduğunu bir öncelikle söyleyelim. Bazen sorularda işte tek yumurta ikizleri, çift yumurta ikizleri tarzında şeyler de olur ama bunları soru size verir, işaretlerini verir, ne anlama geldiğini söyler. Şimdi otozomal baskın bir özellik. Otozomal demek arkadaşlar vücut kromozomlarında taşınıyor anlamına geliyor. Vücut kromozomlarında taşınması demek bu özelliği taşıyan kişinin dişi ya da erkek olmasının bir önemi yok anlamına geliyor. Yani dişide ve erkekte bulunma özelliği, taşınma özelliği eşit arkadaşlar. Şimdi baktığımızda otozomal baskın bir özellikten bahsediyoruz. Yani şöyle bir durum var. Büyük harfle gösterilen bir fenotip var. Şimdi bu fenotipe sahip olan birey büyük A büyük A genotipine sahip olduğu için de büyük A olabilir. Büyük A küçük A genotipine sahip olduğu için de fenotipi büyük A olabilir. Şimdi ben bu taralı bireylere doğrudan ne yazacağımı bilemem. Çünkü iki tane alternatifimiz var. O yüzden bu tarz sorularda yani baskın özelliğin kalıtımını gördüğünüzde arkadaşlar taralı olmayanları yani çekinik özellik gösterenleri kullanacaksınız. Çünkü çekinik özellik dediğimiz genotipi belli olan bir durumdur. Küçük a küçük a şeklinde yazılır. Şimdi ben çekinik özellik gösterenlere yani taralı olmayanlara küçük a'larımı yazıyorum. Şöyle yazdık. Şimdi soy ağaçlarında bazen aşağıdan yukarıya yani çocuklardan anne babaya doğru, bazen de anne babadan çocuklara doğru gitmek gerekir. Sorunun e, soruluş şekline göre, e, duruma göre bu değişkenlik gösterir. Ben bu soruda aşağıdan yukarıya doğru gitmeye başlayacağım. Şimdi baktığımız zaman şuradaki rengimizi de değiştirelim de bizim belirlediklerimizle sorundan bulduklarımız fark etsin. Şimdi en aşağıda bir küçük a küçük a var. Bu küçük a küçük a birini anneden birini babadan aldı. Anne ve baba taralı olduklarına göre baskın özelliği yani baskın geni bulunduruyorlar. O yüzden ikisini de heterozigot olarak buldum.
Şuradakine bakıyorum, yine küçük a küçük a. Birini nereden aldı? Buradan aldı. Diğerini nereden alması gerekiyor? Bir numaralı bireyden. Bu da taralı olduğuna göre büyük A bulunduruyor. üç numaraya annesinden kesinlikle küçük A geni gelecek. Taralı olduğu için babadan büyük A'yı almış olmak durumunda. Sağ tarafa geçiyorum. Şurası küçük a küçük a. Biri zaten babadan gelmiş, diğeri de anneden gelecek. Anne taralı olduğu için büyük A bulundurması gerekiyor. Kim kaldı? Aşağıda beş numara kaldı arkadaşlar. beş numaranın anne ve babasına baktığınızda heterozigot. Dolayısıyla beş numara büyük A büyük A'ya da sahip olabilir. Büyük A küçük A'ya da sahip olabilir. Yani biz beş numaralı bireyin genotipini tam olarak bulamadık. Yani işin özeti şu. Baskın özelliğin kalıtımı varsa genotipe ne yazacağınızı tam olarak bilemediğinizden çekinik olan bireyleri, yani taralı olmayan bireyleri kullanacaksınız. Buradan da sonuca gideceksiniz arkadaşlar. Evet, bir diğer durum otozomal çekinik özelliğin kalıtımı. Biyotik yayınlarına ait bir soru var karşımızda. Demiş ki otozomal resesif fenotipli tüm bireyler taralı olarak verilmiş. Resesif dediğimiz neydi? Çekinikti. Şimdi burada çekinik özellik taşıyanlar taralı halde. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Çekinik özelliği buradaki taralı olan bireylerin altına yazdık. Şimdi bunlara bakarak diğerlerini, yani taralı olmayanları bulmaya çalışalım. Şu birey küçük a'sını babasından aldı, birini de anneden alacak. Anne taralı olmadığına göre annede büyük A var. iki numaraya babasından kesinlikle küçük A gelecek. Taralı olmadığı için anneden büyük A alsın. Yine aynı şekilde üç numaraya babadan küçük A gelecek. Taralı olmadığı için anneden büyük A'yı alsın şeklinde bir durum var. Şimdi aşağıdaki öncüllere bir bakalım. bir numaralı birey heterozigot genotiptedir. Heterozigot neydi? Anneden ve babadan farklı genler almakta. O yüzden bu doğru. iki numaralı birey bir numaralı bireyden dominant alel almıştır. iki numaralı birey bu baskın olanı kimden aldı? Annesinden aldı. Yani bir numaradan. O yüzden bu da doğru. üç numaralı birey homozigot dominanttır. Hayır arkadaşlar, homozigot dominant olması pek de mümkün değil. Heterozigot dominant genotipe sahiptir. Çünkü babadan homozigotluk geni alamıyor. O yüzden bu ifade yanlış olur arkadaşlar. Şimdi otozomal çekinik ve baskın özelliğin kalıtımındaki fark budur. Eğer çekinik özelliğin kalıtımıysa taralı olanlara çekinik geni yazarız. Baskın özelliğin kalıtımıysa taralı olmayanlara çekiniği yazarak sonuca ulaşırız.
Evet arkadaşlar, bir tane de kan grupları ile ilgili bir soy ağacı sorumuz var. Burada bize demiş ki bazı bireylerin kan grupları gösterilmiştir. Kan grubu belirtilmeyen numaralı bireylerden hangileri her iki karakter bakımından da homozigot resesif olabilir? Şimdi A B R H sisteminde resesif nedir arkadaşlar? Sıfır ve negatiftir. Dolayısıyla biz orada sıfır sıfırı ve küçük r küçük r'yi bulunduran bireylere bakacağız. Önce ne biliyoruz onları bir yazalım. Şimdi bu A kan grubu ama A sıfır mı B sıfır mı bilmiyorum. R H pozitif büyük R küçük r mi bilmiyorum. Aynı şekilde B kan grubu R H pozitif. sıfır kan grubu olduğu için sıfır sıfır, negatif olduğu için küçük r küçük r. B kan grubu ve R H pozitif şeklinde. Sadece soy ağacına bakarak bana ne vermiş onları yazdım. Şimdi bunları kullanarak ne bulabilirim ona bakacağım. Buradaki sıfır olan birey, negatif olan birey bizi her zamanki gibi kurtaracak. Şimdi bu sıfırın birini buradan babadan aldı, diğerini anneden aldı. Küçük R'nin birini anneden, diğerini babadan aldı. Aynı zamanda yine bu sıfır kan grubu olan birey çocuklarına sıfır ve küçük R'den başka bir şey gönderemez. O yüzden üç numaralı bireyde kesinlikle bir sıfır var, bir de küçük R var. Aynı şekilde bu B R H pozitif olan da B sıfır büyük R küçük R şeklinde. iki numara ile ilgili bir şey söyleyebiliyor muyum? Şu an için söyleyemiyorum. Ne demişti soru bize? Ee, her iki karakter bakımından da homozigot resesif olabilir. Şimdi bir numaradan ilerleyelim. Yine bir renk değiştireyim. Bir numaraya bakıyorum. Homozigot resesif olabilir mi? Homozigot resesif olması ne, de, ne demek? sıfır sıfır küçük r küçük r demek. Olabilir mi? Evet, anneden küçük sıfır, babadan sıfır, anneden küçük r, babadan küçük r gelebilir. O zaman bir numaranın homozigot resesif olma ihtimali var. üç numaraya bakıyorum. üç numara sıfır sıfır küçük r küçük r olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Neden olabilir? Çünkü bu iki numarada ne olduğunu bilmiyoruz. Birazcık biliyoruz aslında. Ne biliyoruz? Hemen yazalım. Şuradaki B R H pozitif birey B'sini buradan anneden almış olamaz. B'yi nereden alacak? Buradan alacak. Büyük R'sini yine anneden almış olamaz. Buradan alacak. Dolayısıyla iki numarada bir B alelinin bir R H pozitif alelinin bulunduğunu biliyorum. Ama bu B'nin yanında sıfır olabilir mi? Olabilir. B olabilir mi? Olabilir. Bu adam A B kan grubu olabilir mi? Olabilir. Yine aynı şekilde homozigot e, pozitif olabilir mi? Olabilir. Heterozigot pozitif olabilir mi? Olabilir. Şimdi O zaman iki numaranın homozigot resesif olma ihtimali bir kere ortadan kalktı. Onu bir eleyelim. üç numaraya bakalım. üç numara homozigot resesif olabilir mi? Zaten anneden bir sıfır ve bir küçük R alıyordu. Eğer ki iki numara arkadaşlar şöyle bulunduruyorsa, yani sıfırı ve küçük R'si varsa bunları da üç numaraya aktarma ihtimali var. O yüzden buraya sıfır ve küçük R gelebilir iki numaralı bireyden. Dolayısıyla yine üç numaranın da homozigot resesif olma ihtimali çıktı. O yüzdendir ki cevabımız Denizli'dir, bir olasılık sorusu olduğu için. Evet arkadaşlar, kalıtım sorularında, soy ağacı sorularında bu şekilde incelemeniz lazım. Olasılıkları, bütün ihtimalleri değerlendirmeniz lazım. Yapacağınız şey önce soru size ne veriyor onları bildiğiniz kadarıyla yazmak. Sonrasında da kendinizi kurtaracak birilerini bulmak ki kan gruplarında genellikle bu sıfırlar ve negatiflerdir. Bu şekilde ilerlerseniz sonuca kolaylıkla ulaşırsınız arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.